Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yine akşam saat 20'deki evlerinize misafir olma geleneğimizi bozmuyoruz. Bugün daha doğrusu bu hafta 16 Aralık'ta borsalar ve dolar için son derece önemli, kritik bir hafta. Evet, ben buna 16 Aralık 2021 dolarla meydan muharebesi adını koyuyorum. Evet, aslında ben Merkez Bankası'nın faizleri indirmemesi gerektiğini, enflasyonda düşüşün olmadan, düşüşü görmeden faizi indirmek TL'nin üzerindeki kalkanı son derece incelttiğini, hatta kalkanı bırakmadığını ve her doların hamlesinde TL'nin şiddetli yara aldığını, bunun sonucunda da toplumda ve halkta, kamuda çok ciddi bir fakirleşme olduğunu her fırsatta ifade ettim. Bu benim fikrim. Ancak karar alıcılar, Merkez Bankası'nda çalışan insanların fikirleri ise faizlerin inmesi konusunda. Şimdi evet, faizler peki ne yapacak? Perşembe günü 100 baz puan faiz indirmek zorunda. Çünkü neden? Piyasalarda Merkez Bankası'nın güvenilirliği kalmamıştır. Bu bir net. Buna noktaya koyalım. Peki faiz arttırdıktan sonra tekrar bu güvenilirliği sağlayabilir mi? Sağlayamaz. Bu da net. Çünkü neden? Şimdi öyle bir kendisini öyle bir noktaya getirdi ki Merkez Bankası. Çünkü piyasayı dinlemiyor. Piyasayı dinlemediğinden dolayı kendi başına buyruk işler yapıyor. Kendi başına buyruk işler yaptığı zaman da kendi başına kalırsın. Çünkü neden? Artık toplumun tabanında veya piyasalarda veya piyasa yapıcılarda veya yatırımcılarda kendisine bir taban bulamıyor. Çünkü neden? Kendi bildiğini okuduğundan dolayı. Şimdi öyle bir noktaya geliyoruz ki arkadaşlar. Benim şahsi fikrim bu gidişat 2022 yılının birinci çeyreğinde ani bir faiz artış kararına doğru gideceğiz. Yani maalesef ben bunu üzülerek söylüyorum. Elimizde yüksek faiz ve yüksek kur kalacak gibi görünüyor. Çünkü neden? Merkez Bankası 3 defa müdahale etti. 13.95'lere kadar getirdi. Zaten 13.95 o Fibonacci yükseliş kanalının üst sınırı. Zaten orayı kırarsak 15.02'ye doğru gideriz. Bu perşembe 100 baz puan faizi indirirsek 15 liraya doğru bir hareket olması son derece normal. Hal bu olunca ben dedim ki Merkez Bankası'nın bu kararları halkta, kamuoyunda, piyasada, piyasa yapıcılarında, küçük yatırımcıda, yatırımcılarda taban bulmuyor. Çünkü neden? Bugün dışarıya çıktığımızda herkesin ağzında bir dolar, euro, dolar ne olacak, euro ne olacak zamlar konuşuluyor. Yani ben küçük kızımı piyanoya götürüyorum. Piyanoda bir piyano öğretmeni var.
Gitmeden önce salonda oturuyoruz, bekliyoruz ve kulak misafiri oldum. Telefonla konuşuyor piyano öğretmeni ve elektrikçiyle tartışmasını duydum. Bir ücret tartışması. Sanırım elektrikli sigortalarında bir şey var. İşte o diyor dolarla geliyor bunlar. Bunlar ithal ürünler, sigorta malzemeleri, elektrik malzemeleri. Adam diyor işte bu kadar şey olur mu falan diyor. Biraz sonra da çocuğumu vereceğim ve orada bir müzik dersinde piyano çalacak. Tabii şimdi bu öğretmenin kafasında da bu dolar kuru var, euro kuru var. Çalışan işçinin de var, mühendisin de var, mimarın da var. Yani benim geçen gün oğlum geldi. Oğlum baba dolar 13.80 olmuş dedi ve ekran kartları 13.000 TL'ye gelmiş. Bakın bilgisayardan bahsetmiyorum. Ekran kartı 13.000 liraya gelmiş diyor. Yani 17 yaşındaki oğlum dahi doları takip ediyor. Şimdi böyle bir toplumda yani tabii bu işin bir ekonomik sonuçları var. Ekonomik sonuçların yanında bizim hiç tartışmadığımız sosyolojik ve psikolojik sonuçları da var. Ekonomik olarak bir zorluk çekiyoruz ama belli bir dönem sonra da bunun psikolojik ve sosyolojik sorunları da olacaktır. Çünkü neden? Böyle sürekli göz dolarda, euroda, göz sürekli dolarda, euroda olan bir toplumun, üreticinin yani duvar yapıcının, marangozun, koltuk yapıcısının, halı üreticisinin sürekli bunda olması bu insanlarda inovasyonu, yaratıcılığı bitirir. Ve bitirdiği takdirde, inovasyon bitirdiği için de bu insanlardaki üretkenliği ve verimi son derece şiddetli bir şekilde düşürür. Şimdi Merkez Bankası'nın asıl görevi neydi? Fiyat istikrarını sağlamaktı. Görevlerin en büyük görevlerinden bir tanesi bu. Fakat gerçekten piyasaya çıktığımızda fiyat istikrarı ile ilgili bir şeyler bulmak oldukça zor. Hal böyle olunca da Merkez Bankası'nın artık inandırıcılığı toplum nezdinde son derece dibe vurmuş durumda. Olası bir faiz artışı olursa artık toplum öyle bir noktaya gelmiş ki faiz artışını düşen doları dolarda pozisyonlanmak için kendisini bir fırsat kollayacaktır. Yani Merkez Bankası eğer bir savaşa gidiyorsa savaşta gerçekten arkasına toplumu, bireyleri, halkı, tabanı, üreticileri, sanayicileri arkasına alması gerekiyor. Bu inandırıcılığı nasıl sağlayacak bunu bilemiyorum. Şimdi bir de dolarda kritik bir yükselen üçgen formasyonu var arkadaşlar. Şimdi dolar haritamıza bakalım. Ondan sonra da bir tekrar kendi borsa acaba bu hafta ne olur ne biter bakın. Yükselen üçgen formasyonu nedir arkadaşlar? Yükselen üçgen formasyonu alttan gelir, yukarıdan gelir. O yukarıyı kırar ki yükselen üçgenin üst tarafı 13.95 kırdığı takdirde yükselecek bir pay var. Bunu grafikte anlatırsak daha iyi olur. Ben Fibonacci kanalını ve yükseliş kanalını falan kaldırdım. Çünkü bu hafta biraz kritik bir zaman olacak. Sizlere burada çok basit bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok, çok basit bir trend çizeceğim. Şimdi şurada bir Merkez Bankası'nın müdahaleleri var arkadaşlar. Şimdi şuraları ben şuradan alt noktaları birleştiriyorum.
Ve buradan bunu sağa doğru uzatıyorum. Bakın sağa doğru uzattım. Yani şuradan itibaren, yani Merkez Bankası bir müdahale etmiş. Burada bir müdahale etmiş fakat tekrar toparlamış. Tekrar yukarıya doğru çıkmış. Ve şu çizgi üzerinde yükseldiğini görüyoruz. Çok basit bir temel analiz yaptığımız zaman da şuradan da şöyle bir yatay çizgi aldığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan şu şekilde geliyor ve buradan şu şekilde de yukarıdan bir tepeler nedir? 13.90 civarı, 13.95 civarında sürekli olarak bir dirençle karşılaşıyor. Ancak aşağıdaki dipler sürekli yükselen dipler oluyor. Yani bu nedir? Yükselen üçgen formasyonu. Hiç fazla kafa karışıklığına gerek bırakmadan hemen buradan bir internetten bakalım yükselen üçgen formasyonu nedir? Yükselen üçgen formasyonuna baktığımızda arkadaşlar bakın mesela şu yükselen üçgen formasyonu, mesela şu yükselen üçgen formasyonu bizim grafiğimiz nedir arkadaşlar? Bakın bizim grafiğimizde burada bu olarak görünüyor. Şurada nedir arkadaşlar? Yükselen üçgen formasyonu. Şu aşı alıyor ve aşı buraya koyuyor. O yüzden biraz daha basit yapalım arkadaşlar. Hiç böyle şu yüksekliği alalım arkadaşlar. Şu yüksekliği alıyoruz şuradan. Yani yüksek ve tepeden aşağıya kadar geliyoruz. Bu yüksekliği aldıktan sonra şuraya getirip koyduğumuzda gördüğünüz gibi buralarda böyle bir 15.50 gibi bir hedef dolar TL'de çıkıyor. Yani fazla Fibonacci kanalına falan gerek yok. 15.02'yi de geçiyor. Tabii Fibonacci yükseliş kanalına bakabilirsiniz. Şuradan şuraya bir dip alırsınız. Şuraya bir dip alırsınız. Şu yüksekliği koyarsınız. Yükseliş kanalı da zaten bu civarlarda falan geçebilir. Tabii şimdi buna baktığımızda, teknik göstergelere baktığımızda, Kaufman'a baktığımızda zaten her şeyin pozitif olduğunu görüyoruz. 4 saatlikte gene yukarıya bu itekliyor. Günlüğe baktığımızda Kaufman gene burada, günlükte gene yukarıya doğru itekliyor. Yani 2 saatliğe baktığımızda 2 saatlikte bile dolar TL'de durum pozitif gibi görünüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Yine bakın şurada, hatta şunu ben sizler için siyah yapayım arkadaşlar. Daha güzel, daha net görülür siyah olduğu zaman. Bakın gördüğünüz gibi 2 saatlikte bile. Yani burada faiz indirme kararı geldiği anda bu yükselen üçgen direkt yukarıya doğru kırılacak deniyor bütün teknik sinyaller. O zaman da ne olacak? Hiç Fibonacci geri çekilmesine, Fibonacci yükseliş kanalına falan gerek yok. Yani o zaman şuradaki yüksekliği alacaksınız arkadaşlar. Şuraya koyduğunuz zaman ki yükselen üçgen formasyonu der. Hedef böyle bir noktalara doğru gelir. X-Bank'a bakalım arkadaşlar. X-Bank'a baktığımızda X-Bank'ta evet günlükte şu aşağıdan gelen trend günlükte Kaufman'ın üstünde kaldığını görüyoruz ancak 4 saatlikte Kaufman baskı yaratıyor. Aşağıya doğru gelebilir X-Bank. X-Bank 1628'lere doğru bir geri çekilme olabilir. X-Bank neden geri çekilme olabilir? Dolar kadar neden şey değil? Onu da bir konuşalım. Ben size hemen videomuzu kapatalım. Değerli arkadaşlar, evet X-Bank geri çekilir ancak bir de borsamıza bakalım. Borsamızdan sonra bir yorum yapalım ve videomuzu kapatalım. Borsa İstanbul ise arkadaşlar, Borsa İstanbul'u ben biraz daha pozitif gördüğümü düşünüyorum. Şöyle aşağıya geldiğimizde 4 saatliğe baktığımızda 4 saatlikte 2031'i görüyorum ki 2035 4 saatlik üzerine kapatmışız. Pozitif. Günlükte de baktığımızda gene kamanın üstündeyiz. O zaman şimdi ne olabilir? Şöyle 4 saatliğe baktığımızda gene burada pozitif olsak bile yani hedef ne oluyor? Şu üstteki çizgi oluyor ki 2188, yani nedir bu? Bu Fibonacci yükseliş kanalı. Şuradan ben sizlere çizdiğim Fibonacci yükseliş kanalından şu noktaya doğru bir yere doğru gelebiliriz. 2180. Yani BIST 100 sanki X-Bank'tan biraz daha pozitif gibi. Şimdi arkadaşlar BIST 100 neden X-Bank'a göre biraz daha pozitif gibi? Çünkü BIST 100'ün içinde sanayi şirketleri de var. Yani finans şirketleri olduğu gibi sanayi şirketleri de var. Yani bu bir enflasyon rallisi olduğundan dolayı enflasyon rallisi diyoruz. Enflasyon rallisi ne yapar arkadaşlar o enflasyon rallisi? Evet, ilk başta finans şirketlerini olumsuz etkiler. Çünkü finans şirketlerinin ürünü nedir? Ne satarlar? Para satarlar. Yani eğer enflasyon varsa enflasyon ürünü para olan firmaları olumsuz etkiler. Çünkü niye? Ürünleri ucuzlar. Ürünleri ucuzladığından dolayı ilk başta negatif geriye doğru çekilir. Sanayi şirketleri ise enflasyondan daha pozitif etkilenir ve yükselir. Ancak zamanla ürünü para olan finans şirketleri enflasyona karşı karlılığını arttırdığından dolayı 2 ay sonra 3 ay sonra bu sanayiyle olan aradaki yükseliş farkını kapatırlar. Evet, ilk başta sanayi %10 gider. Belki finans şirketleri biraz geriye doğru gelir. Ancak aradan 2-3 ay geçtikten sonra sanayi şirketleri yükselişini tamamladıktan sonra arkadan enflasyon çok düşük olduğundan dolayı karını arttıran finans şirketleri gelir. Mesela en basit örneği. Bugün Akbank 2016 yılında yıllık 3 milyar TL kar ederken mesela bu son çeyrekte 3.2 milyar TL kar etti. Mesela önümüzdeki yıl enflasyonla beraber ben eminim en az çeyrekte 4-4,5 milyar TL kar edecek. Ha, şimdiden bu 4-4,5 milyar TL karı görmeden yatırımcılar finans şirketlerini ve bankalarını fiyatlamak istemiyorlar. O yüzden sanayi önden gidiyor. O yüzden Daha XBank daha böyle tereddütlü giderken BIST 100'de Kama daha böyle yukarıya doğru yukarıya itekleyen bir durum görünüyor. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İnşallah iyi bir hafta olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.